Merhaba, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Merhaba Ekin Bey, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Sizi tanıyalım. Neredesiniz, ne yapıyorsunuz, kaç yaşındasınız?
Konya'da yaşıyorum. Ee, sizleri zaten iki yıldır takip içerisindeyim. üç yıldır takip ediyorum. Ee, o zamanlar toplumun yaratmış olduğu bir kaos vardı hakkınızda, her yerdeydi.
Hı hı.
Ee, ben de o kaosun bir kurbanı oldum. Hmm, zamanında giremedim.
Hmm.
Ve zaman kaybetmeden hemen girdik.
Hı hı.
Şu anda e, üç bin yüz dolar gibi bir açtık on üç on beş günde. E, çok iyi ilerliyor.
Evet, internet bağlantısıyla ilgili sorunlar yaşayabiliyoruz. Daha önce de böyle olmuştu. Anladığımız kadar dinleyeceğiz kendisini. Size fiyatla ilgili soru soracağım. Duyabiliyorsanız, cevap verebilecekseniz. Hizmet için ödediğiniz bedele değdi mi diye sorsam ne dersiniz? Tamamen mi kaybettik? Bir daha geldi. Evet. <laughs> Şimdi bakalım devam edebilecek miyiz? Ha.
Ekin Bey, sesim geliyor mu acaba?
Şimdi geliyor. Tekrar alalım lütfen. Demin kesildi çünkü.
O zamanlar toplumun yaratmış olduğu bir kaos vardı. O kaosun içerisinde kapılıp ben de sürüklendim. Ve arkadaşıma bahsettim. Böyle böyle bir program var. Girmek, girelim yoksa çok şey kaybedeceğiz dedim. İnanıyordum çünkü hani, e, güvendim yani bir anda ve zaman kaybetmeden girdik. Ve verdiğimiz ücretin hizmetini görünce aslında düşük olduğunu gördük. Yani bu paraya bu hizmet şaşırttı bizi. Yani Türkiye şartlarında bu kadar e, profesyonelce hizmetin bu bedele olduğunu görmek tabii ki alışkın de olmadığımız içindi. Yani öyle söyleyeyim.
Teşekkürler.
Kesinlikle değdi. Biz güvendik sizlere. Sizlerden de bunun karşılığını fazlasıyla aldık.
Teşekkürler. Ben sorunu anlıyorum ama şu noktada artık bu iş bu kadar hani sürdürülebilirse demek ki korktuğum gibi değil noktasına gelmekte fayda var. Yani bazı insanlar e, daha yüksek noktalara geldiler.
Evet.
Onlar çıkardılar ödedikleri miktarı.
Evet, e, ortağım zaten bir arkadaşım daha var benimle beraber. O da şu an işte olduğu için yetişemedi. Onunla, e, onun da sözcüsü olarak ben katıldım bu yayına.
Hı.
Yani istedikten sonra bir şekilde girdik.
Hı hı.
Ya biz memnun kaldık, hala da memnunuz.
Teşekkürler. Sağ olun. E, ne kadar mesafeli izliyordunuz? Ne alıyordunuz benden? Anlattıklarım ne ifade ediyordu size?
Tabii Instagram ya da YouTube'dan bir reklamınızı gördüğümde o zamanlar farklı bir sektörde çalışıyordum. Diyordum arkadaşlarıma ben bu işi yapacağım, böyle böyle bir şey var. Bir araştır dediler. Araştırdım, Ekşi Sözlük olsun veya işte birçok insan olsun sizin videolarınızın altında yapılmış yorumlar dahilinde olumsuz cevap çoktu.
Yani. Aha.
O zaman da yaşımın gereği biraz da e, öngörülük yani ön yargılılık olduğu zamanlarda o zaman ön yargıma kapılıp girmedim.
Hı hı.
Yani küçük düşünmüyoruz, büyük resme odaklanıyoruz.
İlla ki sorunlar olabilir. Hiçbir şekilde canımızı sıkmıyoruz ama sorun olmadan o yüzden e, devam ediyoruz.
Evet. Hı hı.
Yani çok sabırsızız ve heyecanlıyız da aynı zamanda. Yani
Hı hı. Evet, sorunsuzluk diye bir şey yok. Öyle bir dünya yok. Nerede sorunsuzluk var ki? Ama girişimcilik çözüm bulma müessesesi. Biz onu e, yapabiliyoruz, yapıyoruz. B planı, C planı var. O olmazsa bu olur, bu olmazsa bu olur. Pes etmiyoruz. Onu da söyleyelim. Yani e, biraz dirayetli olmak gerekiyor. Size de tekrar haberleşiriz ileride, takip yaparız.
Tamamdır Ekim Bey. Ben çok teşekkür ederim.
Teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi akşamlar.
Sana.